Çorum kariyerimizin beşinci sezonundan merhaba. Bu sezon tarihimizde ilk kez Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edeceğiz. Videoya geçmeden önce bana destek olmak isterseniz, daha önce SofaScore indirmediyseniz yorumdaki referans linkinden indirebilirsiniz. kırk milyon euroluk oyuncu alırken kırk iki buçuk milyon euroluk satış yaptık. Ama gelen kırkın on beş buçuğu geçen sezonki bütçeden. Yani biz aslında bu sezon sadece yirmi dört buçukluk oyuncu aldık. Geçtiğimiz sezon kiralık yolladığımız Baros'u Santos'a neredeyse bedavaya gönderdik. Lorber'i de bir nokta sekiz milyon euro karşılığında Rize'ye yolladık. Rize için çok iyi bir transfer bu. Havuzdan çıkacaktık zaten. iki nokta dörde West Bromwich'e gitti. Ve son olarak da Kelsen'i otuz yedi buçuk milyon euro ile Leverkusen'e yolcu ettik. Bir de çok şey kattı, çok güzel oynadı. Juventus maçında attığı röveşatayla hatırlayacağız onu. Leverkusen onu çok istedi. O da Leverkusen'i çok istedi. Ve sonunda buluştular. Kariyerinde başarılar. Geçen sezon sol beke aldığımız Diouf artık sol kanadımız otoban olmayacak onunla beraber. Bu sezonun fırsat transferi Genoa'lı Gudmundsson. Muhteşem tekniği var. Tecrübeli de bir oyuncu. iki artı bir yıllık sözleşmeyle Çorum'a geldi. Fark yaratacak oyuncularımızdan olması dileğiyle. Bulgaristan'dan da çok güzel wonderkid düşürdük. Alexander Atanasov sadece dört buçuk milyon euro karşılığında Çorum'a geldi. Fizikseli ve zihinseli gayet iyi. Tekniğinde de pası ve bitiriciliği düşük ama biz onu kanatta kullanıp koşturup orta kestireceğiz sadece. Zaten rotasyon oyuncusu olacak. En pahalı transferimizi biraz pasaport transferi Serdar. Şey olarak anlaşılmasın, yanlış anlaşılmasın. Profili gayet iyi. Kelsen'in yokluğunu aratmayacaktır ama Türk olduğu için yirmi verdik. Türk olmasa on on beş civarında bitirirdik bence. Bu sezon ilk etapta kullanmayı planladığım on biri bu şekilde. Gudmundsson'dan asist bekleyeceğiz. Faryas ve Onur'dan bol bol gol bekleyeceğiz. Farklılık olarak Göktuğ sahte bek destekti ama sürekli taktik değiştirdiğim için illa o da ilerleyen süreçte değişir. Sezonun açılışında evimizde Fenerbahçe'yi konuk ediyoruz. Geçen sezon bize hem şampiyonluktan hem de kupadan ettiler. Ama maç çok kısır geçiyor. Öyle ki ilk pozisyon kırk beş artı birde geliyor. Onda da Fenerbahçe atağa çıkıyor ve klasik olarak geriye düşüyoruz. İkinci yarıdayız. Daha ellinci saniyede sağdan taştan organize oluyoruz. Gudmundsson içeri kat ediyor. Prestianni'ye veriyor. O da yazıyor. Skoru hemen eşitliyoruz. Lige galibiyetle başlamak istiyoruz. Prestianni yaydan şansını denese de az farkla out. İnanılmaz paslaşıp soldan atak yapıyoruz. İçeride yeni transfer Gudmundsson yazıyor ve öne geçiyoruz. Duran topta tek toplarla bir başka yeni transferimiz Diouf'u topla buluşturuyoruz. Dar açıdan harika vuruyor. üç bir. Yine çok güzel paslaşıyoruz. Soldan ortaya kesiyoruz. Gudmundsson dublesini yapıyor. Fenerbahçe kornerden golü buluyor. Skor dört iki. Maçı çok güzel çeviriyoruz. Tamamen dolu tribünlerle lige galibiyetle başlıyoruz. Yeni transferimiz Diouf'ta iki gol bir asist yapan yine yeni transferimiz Gudmundsson'a rağmen maçın adamı seçildi. Burada eleme oynamayacakmışız. Direkt olarak lig etabına kalmaya hak kazanmışız. Pasaport yatırımlarımıza devam ediyor. Yanlış hatırlamıyorsam ikinci sezonda gördüğümüz Dilaver'i on yedi buçuk milyon euro karşılığında kadromuza katıyoruz. Daha gelişmesi gereken yerleri var ama gelişince güzel bir oyuncu olabilir. beş yıldız potansiyel verilmiş. dört artı üç yıllık sözleşme imzaladık.
on sekiz yaşında olmasına rağmen Trabzon'da as takımda yirmi üç maça çıkıp yedi gol atmış. Onur'un muadili bir oyuncu. İlerleyen yıllarda çift forvette de dört üç üçte de güzel bir ikili oluşturacaklardır. Milli takımın hücumdaki geleceği şu an bizde. Şampiyonlar Ligi fikstürümüzde çekildi. Çok güzel kura çektik. Hepsi Avrupa Ligi seviyesi takımlar. Büyük başların hiçbiri yok. İlk sekizi bile zorlayabiliriz eğer saçmalamazsak. Bu süre zarfında ligde üç maça çıktık. Şanlıurfa'yı deplasmanda dört derken Başakşehir'i evimizde üç dedik. Ama gittik Kayseri deplasmanında berbat oynayarak ilk mağlubiyetimizi aldık. Ligde de güncel puan durumu böyle oluştu. Ama Şampiyonlar Ligi lisans gününde, yani son günde kadroda alternatifsiz tek mevkimiz oyuncumuz olan Alvaro üç altı ay sakatlandı. üç aya sakatlığını atlatıyor ama onun tekrardan tam kondisyona ulaşması iki ayı çok rahat buluyor. Kısacası sezonun ilk yarısı Alvaro'yu izleyemeyeceğiz. İşin en saçma yanı hani sadece onun tam alternatifi yoktu. Onun yokluğunu tam ikame edemese de Tunahan'la dolduracağız artık, yapacak bir şey yok. Ligin beşinci maçında Trabzon'u konuk ediyoruz. Daha üçüncü dakikada fırsat yakalıyoruz. Prestianni içeri çeviriyor, Onur üçlü kaleciden dönüyor. Prestianni şiir gibi oynuyor. Onur'u mükemmel çıkardı. Savunma vurdurmadı. Dönen topta Gudmundsson vuracakken yine savunma araya girdi. Sağdan geliyoruz. Top en sola kadar açılıyor. Vuruşumuz direkten dönüyor. Golü arıyoruz, istiyoruz ve buluyoruz. Sağdan Gudmundsson adrese teslim atıyor. Farias'a sadece dokunmak kalıyor. Trabzon bir anda tehlike yaratıyor. Ama Trabzon baskı kurmaya başladı. Kenar ortasında vuruşları direkten dönüyor. İkinci yarıdayız. Muhteşem paslaşıyoruz. Sol bekimiz Diouf yine dar açıdan harika bir gol atıyor. Skor iki sıfır. Tehlikeli yer. Gudmundsson'un vuruşu out. Soldan atağa çıkıyoruz. Diouf yerden kesiyor. Bücür Prestianni yazıyor. üç sıfır. Maçın son atağı Zapelli driblingle taşıyor. Vuruyor. Uğurcan tutuyor. Şampiyonlar Ligi ilk maçındayız. Çorum tarihinin ilk Devler Ligi maçı. Marsilya deplasmanındayız. İlk atak bizden geliyor. Zapelli çok güzel top sürüyor. Kaleci son anda kornere çeliyor. Marsilya kontraya çıkıyor. Amine Gouiri şutunu çekiyor. Farklı şekilde out. Muhteşem oyun kuruyoruz. Zapelli son çizgiye kadar iniyor. İçeri çeviriyor. İçeride de Farias golü yazıyor. Deplasmanda bir sıfır öndeyiz. İkinci yarı Marsilya tehlikesiyle başlasak da rahatça tutuyoruz. Ama birkaç dakika sonra duran toptan golü yiyoruz. Böyle olacağı çok belliydi. Marsilya kontrayla geliyor. Gouiri şutunu çekiyor da Emir'in ne yaptığını biz anlamadık. Siz anladıysanız yorumlara yazın. Yine Marsilya tehlikesi yandan out. Öne geçtiğimiz maçı berbat oynayarak kaybediyoruz. Dönüşünde Antalya'ya da puan bırakıyoruz. Gayet iyiyiz şu an. Şampiyonlar Ligi ikinci maçında P S V Eindhoven deplasmanındayız. İlk atakta bizden geliyor. Sağdan Göktuğ'un ortasında Onur çok güzel yükseliyor. bir sıfır öndeyiz. Pas yaparken Serdar çok büyük hata yapıyor. Saibari uzaktan vuruyor, top direkten dönüyor. Bu sefer de kornerden tehlike yaratıyorlar. Out. Ön alanda topu kapıyor ve hızlı atağa çıkıyoruz. Onur Mustafa Muhammed'in Serdar Aziz'e attığı çalım gibi çalımı atıyor ama onun gibi bitiremiyor. Out. İkinci yarıdayız. Hızlıca kontraya çıkıyoruz. Onur çok kötü vuruyor. P S V atakta bir kez daha topları direkten dönüyor. Paslaşırken inanılmaz bir hata yapıyoruz. Saibari araya giriyor. bir bir. Ama bu takımın I Q'su çok yüksek. Duran topta yine organizasyon yapıyoruz. Zapelli yerden çok düzgün vuruyor ve iki bir öne geçiyoruz. Maçta o golle bitiyor. Çok kritik üç puanı cebe koyuyoruz. Yine ligde saçma sapan puan kaybı.
Onur'la nikah tazeledik. Sezon sonu devreye girecek şekilde beş artı üç yıllık sözleşme imzaladık. Yani bir nevi Onur'u yirmi sekiz yaşına kadar kulübe tasmayla bağladık. Ligde yeni iki sıfır öne geçtiğimiz maçı üç iki kaybediyoruz. Oyunun sümlesi şaşırtmıyor beni. Üçüncü Şampiyonlar Ligi maçımızdayız. Çorum'a ilk kez bu atmosfere getirdik. Çok güzel paslaşıyoruz Barcelona misali. Kale önünde de Onur affetmiyor. Ama bir Onur klasiği. Offside. Tunağan uzaktan zayıf vursa da tehlikeli geliyor. Corner. Napoli kırk dörtte bir kere geliyor. Onda da golü atıyor. İkinci yarıdayız. Çok sıkıcı kısa bir maç. Diouf soldan içeri çeviriyor. Onur yazıyor. bir bir. Birkaç dakika sonrasındayız. Diouf vuruyor. Kaleciden dönüyor. Farias dönen topta boş kale kaçırıyor. Onur ara topu Osimhen gibi alıyor. Dönüyor, vuruyor ve iki bir öne geçiyoruz. Ama Regen Burak Yılmaz. Dünyanın en sıkıcı maçı bir bir sona eriyor. Napoli maçından sonra iki maça çıktık. Evimizde Kasımpaşa iki sıfırla geçerken kupada Karaman'ı deplasmanda üç sıfırla geçtik. Taktiğe döndüm. Top kazanan oyuncumuz yok ama üç tane oyun kurucuyla oynayacağız. yüzde doksan falan toplu oynama yapıyor olmamız lazım. Bu mantıkla da topu geri kazanmaya ihtiyacımız olmayacak. Bakalım patlayacak mıyız, patlatacak mıyız? onuncu hafta lider Galatasaray deplasmanındayız. İlk atak onlardan geliyor ve daha sekizinci dakikada geriye düşüyoruz. Bir dakika sonra frikikten kaleyi yoklasak da korner. Dakika yirmi. Galatasaray yine kenar ortasında golü buluyor. İkinci yarıdayız. Maçın tek hakimi Galatasaray. Yine golle burun buruna geliyorlar. Direkten dönüyor. Maçı iki sıfır kaybediyoruz. Tek bir pozisyonumuz bile yoktu maçta. Evet, yine tıkandım. Tıkanma sebebim ise şu. Orta sahanın tamamı aynı profilde oyuncular. Neredeyse her kariyerde başıma gelen olay bu. sekiz tane orta sahamız var. Alvaro hariç hepsi oyun kuran oyuncular. Bize orta sahada mücadele gücünü arttıracak oyuncu lazım. O yüzden ara transfer döneminde Zapelli ve Prestianni ikilisinden birini veya ikisini birden mecburen yiyeceğim. Daha önce Borges'e yaptığım gibi. Oraya daha kesici bir oyuncu almamız gerekiyor. O sorunu çözene kadar da dört iki üç bire döndük. Altyapıda da bu çocuk varmış. Sol stoper yedeğini çektim hemen. Şampiyonlar Ligi dördüncü maçında Dortmund deplasmanındayız. dört iki üç bir ilk maçımız. Daha dördüncü dakikada Dortmund ilk atakta kenar topunda golü atıyor. Birkaç dakika sonra tekrar tehlike yaratıyorlar. Korner. Kornerden de tehlike yaratıyorlar. Son anda Emir çıkarıyor. Duran toptan gol yemeyi çok severiz. Gol yeme kataloğumuza tacı da ekledik. İlk yarının son dakikası. Göktuğ çaprazdan vuruyor. Kaleci çıkarıyor. İkinci yarıdayız. Göktuğ kesiyor. Onur vuruyor. Kaleci Panter kesiliyor. Gudmundsson tekte Onur'a harika atıyor. Onur da golü yazıyor. Farkı bire indiriyoruz. Ama sevinemiyoruz bile. Santra'dan birkaç dakika sonra yiyoruz. Diouf'la soldan geliyoruz. Yerden Farias'ı atıyor. Farias da yazıyor. üç iki. Çok iyi geliyoruz. Gudmundsson sağlam vuruyor ama out. Ve maç bitiyor. Yani istatistik olarak daha iyi görünüyoruz Dortmund'dan. Bu maç, yani bu mağlubiyet şerefli mağlubiyet kategorisinde bence. O maçtan sonra evimizde Eyüp'ü bol gollü maçla beş dörtte geçerken sonrasında Çaykur Rize'yi deplasmanda üç sıfırla geçtik. Şampiyonlar Ligi fikstürümüzün görece en kolay maçında evimizdeyiz. Slavia Prag konuk ediyoruz. üç puan almamız şart. Ama ilk atak Slavia'dan geliyor ve bayağı bir ucuz gol yiyoruz klasik olarak. Geriye düşüyoruz. Beraberlik için bastırıyoruz. Prestianni şutu çekip çekmemek arasında kalıp çekmeyi seçiyor. Çok güzel de bir gol atıyor. bir bir. Baskıya devam ediyoruz. Farias soldan kesiyor. Prestianni dubleyi yapıyor. İkinci yarıdayız ama altmış beşinci dakikada Onur'umuz sakatlanıyor. Baskımız sürüyor. Bu sefer sağdan Prestianni'yi çıkarıyoruz. Vuruyor, savunmadan dönüyor. Dilaver topla son çizgiye gidiyor. İçeri Zapelli'ye çeviriyor. Zapelli yazıyor. üç bir. seksen yedi dakikadayız. Zapelli içeri güzel kesiyor. Dilaver iyi de vuruyor. Yandan out. Maçı da domine ederek kazanıyoruz. Derin bir nefes aldık. Onun da ciddi bir şey yokmuş. Pendik'i de evimize üçleyerek tekrardan zirve yarışına ortak oluyoruz. Ligde geçen sezon altı yediğimiz stattayız. Beşiktaş deplasmanı. İlk tehlike bizden geliyor. Direkten dönüyor. İntikam alacağız falan diyecektim de maça çok hızlı başlıyoruz. Kornerden tehlike yaratıyoruz. Gudmundsson dar açıdan yazıyor. bir sıfır öndeyiz. Orada soldan geliyoruz. İçeri çeviriyor. Faryas boş kaleye yazıyor. iki sıfır. Serdar altyapısından yetiştiği takıma bir kıyak geçiyor ama Emir aynısını yapmıyor. Dipnot, ikisi de Beşiktaş altyapısı. Baskımız sürüyor. Beşiktaş'ı şok ettik. Göktuğ çok sert vuruyor. Berke kornere çeliyor. Beşiktaş kornerden basıyor. Tayyip'in kafası direkten dönüyor. Yine Beşiktaş, yine korner. Dönen top Emirhan Topçu voley vuruyor. iki bir. İkinci yarıdayız. Belalımız kenar ortası geliyor. Muçi kötü vuruyor. Baskıyı savuşturuyoruz. Sağdan Gudmundsson orta şut karışımı bir şey yapıyor. Top direkten dönüyor. Dönen topu Onur tamamlıyor. üç bir öndeyiz. Ve yine şanımızdandır. Kenar ortasından gol yiyoruz. Şimdi bu maç satılmamış diyeyim bana. İki Beşiktaş altyapısı oyuncusunun yaptığı hata bu. Yani Allah'tan Muçi'nin ayağı yok. Soldan Onur'a kesiyoruz. Onur kaçırıyor. Beşiktaş Muçi'yi ara topu atıyor. Tahmin edin Muçi'yi ve hava topunu kaçıran kim? Serdar. Neyse ki V A R'daki hakem acıyor bize. Bu kadar olmaz diyor, golü iptal ediyor. Daha fazla bu sabotaya dayanamıyorum. Bu çocuk Beşiktaş maçlarında bir daha oynamayacak. Serdar'ı çıkardık da diğerini unuttuk. Muleka karşı karşıya kalıyor. Emir atlaması gereken yer yerine gidip terse atlıyor. Diyecek hiçbir şey yok. Beşiktaş yine tehlikeli geliyor. Muçi'nin şutu Emir'e çarpıyor. Korner. Tutmuyor bu arada, çarpıyor.
Emir ve Serdar'ın yaptığı kabul edilemez. Bu çocukları Çorum il sınırlarına sokmayın. Madem Beşiktaş'ı bu kadar seviyorsunuz, gidin onlar için oynayın. Yaptığınız ayıptır, günahtır. Defolun gidin bu kulüpten.
Maç öyle bitiyor. üç üç. Direkt olarak Emir ve Serdar'ı kadro dışı bırakıyorum. Böyle bir şeye kimse tolerans göstermemi beklemesin. İkisini de ara transfer döneminde satacağız. Benzerse futbol hayatlarını bitireceğiz. Onlar yerine altyapımızdan çıkan iki oyuncumuz oynayacak. Leverkusen de buldu madeni kazıyor. Şimdi de Onur'u izliyorlarmış da Onur satılık değil. Ara transfer dönemi öncesi son Şampiyonlar Ligi maçındayız. Evimizde Olympiakos konuk ediyoruz. İlk atak onlardan geliyor ve daha ikinci dakikada geriye düşüyoruz. Ama şoku çabuk atlatıyoruz. Gudmundsson ceza sahasında içeri çeviriyor. Farias tamamlıyor. bir bir. Olympiakos kornerde tehlike yaratıyor. Out. yirmi dördüncü dakikadayız. Göktuğ rakibin ayağından topu kapıyor. Ayak içini yapıştırıyor. Out. Bu sefer soldan geliyoruz. Farias çok sert vuruyor. Yandan out. Çok güzel paslaşıyoruz. Herkes havadan beklerken Diouf yerden kesiyor. Onur tek de ayak içine vuruyor. iki bir öndeyiz. Bu arada Çorum formasıyla ellinci golünü attı Onur. İkinci yarıdayız. Olympiakos tehlikeli geliyor. Hakan çok iyi çıkarıyor. Aferin Hakan. Son atak. Hakem yine fazladan oynattı. Kaleci bile geldi. Top Yaremchuk'un önünde kalıyor. Vuruyor. Direkten çizgi üstünde ve ağlarımızda. Bence biz hak etmiştik de şans golüyle yani puanı bıraktık. İlk imzamızı attık. Can Bozdoğan'ı on üç nokta yetmiş beş milyon euro karşılığında Çorum'a getiriyoruz. İkinci transferimiz de Altay oldu. Kaleye daha tecrübeli bir isme emanet ettik. Bu maç satan karaktersiz de Arabistan'a yolladık. Orta sahanın ofansa dönük tarafında da çok güzel bir regen aldık. Profillerini geldiklerinde göstereceğim hepsini. Taktikten dolayı da yediğim ikinci oyuncu Zapelli oldu. Kendisini de Arabistan'a yolcu ettik. Sağ bekimiz Göktuğ'la da nikah tazeledik. dört artı üç yıl.
O da yirmi sekiz yaşına kadar Çorum forması giyecek. Ya seve seve ya. Olympiakos maçından sonra sezon arasına kadar beş maça çıktık. Konya evimizde dört bir, bin dokuz yüz yirmi Konya'yı deplasmanda dört iki, Göztepe'yi de deplasmanda iki bir yendik. Sonrasında Samsun'da evimizde üç iki, son haftada da Bodrum'u deplasmanda iki sıfırla geçmeyi başardık. Sezonun yarısındayız. on sekiz maçta topladığımız otuz sekiz puanla ikinci sıradayız. Liderle aramızda beş puan var. Şampiyonlar Ligi'nde ise iyi değildik. Çok kolay fikstürdü. Hedefim ilk sekizdi ama imkansıza yakın hale geldi. on dokuzuncu Kupada ise kayıp yaşamadık. Oyuncu performanslarımız da bu şekilde. Onur'un skor katkısı inanılmaz düşük. En golcü oyuncumuz sol kanadımız Faryas. Umuyoruz ki ara transferdeki radikal değişikliklerden sonra düzelecek bunlar. Bir diğer karakter yoksunu Eyyamcı'yı da postaladık. yirmiye almıştık, on beşe sattık. beş milyon zarar ettik ama yapacak bir şey yok. Stopere de Premier Lig dokusu katıyoruz. Ashley Phillips tam kırk iki milyon euro karşılığında Çorum'a geliyor. yirmi keş, yirmi iki taksit. Bu arkadaşla da eş zamanlı görüştüm de sonradan vazgeçtim Phillips geldiği için. dört yeni transferimize geldi. Bu dört oyuncuya tam seksen bir milyon euro harcamışız. Taksitlerle falan tabi. İlk etapta kafamda şöyle bir taktik ve on bir var. Bu arada takımda tam dört Arjantinli olmuş. O biraz sıkıntı. Onun haricinde temel sıkıntımız şu an yedekteki Gudmundsson, Atanasov ve Andrade'nin çok iyi profiller olması ve yedek kaldıklarında sıkıntı çıkarıyor olmaları. Takımın moralini bozuyorlar. Oyuncuları <laughs> yönetemiyoruz yani. Yeni taktiğimizde ilk maçımızda Urfa evimizde iki sıfır, bin dört yüz altmış birde kupada altı bir'e geçtik ama bu iki maçın tamamı neredeyse full rotasyonlu. yirminci hafta Fenerbahçe deplasmanındayız ama milli takımlar sebebiyle tam kadro değiliz. Veloso'yu tehlikeli geliyoruz. Şut yandan out'a gidiyor. Fenerbahçe'de benzer bir pozisyon yakalıyor. Mithat'ın şutu direkten dönüyor. Çok tehlikeli geliyoruz. Gudmundsson dışarı çıkarıyor. Veloso vuruyor, direkten dönüyor. İkinci yarıdayız. Mert tek başına tüm Çorum'u çalımlıyor. Altay çok iyi çıkarıyor. Çok sakin ve güzel paslaşıyoruz. Onur karşı karşıya affetmiyor ama sevinmiyoruz. Çünkü biliyoruz ki her zamanki gibi Onur offside'da. Fenerbahçe çok tehlikeli geliyor. Cruz Rova çıkarıyor. Altay harika bir kurtarış yapıyor. Son dakikalar hata yapmamamız lazım derken savunmada topu sektiriyoruz. Arka direkte Cruz bitiriyor. Bitime beş dakika kala geriye düşüyoruz. Maçta o golde bitiyor. Üretemedik, kötü oynadık. Ben neyi unuttum diyordum. Transferleri göstermeyi unutmuşum. Altay'ın profili bu şekilde. kırk iki milyon euro verdiğimiz Phillips'in profili bu şekilde. Ne iyi kesici ne iyi oyun kurucu ama fizikseli gelişirse çok iyi bir stoper olacak. Can Bozdoğan'ın profili bu şekilde. İstediğim tarzda bir profil. Son olarak yeni maestromuz ve Arjantin'imiz Gain profili de böyle. Soy ismi biraz sıkıntı ama yapacak bir şey yok. Bir de bir altmış bir insan mı olur şimdi? Neyse. Götü yere yakın olandan korkacaksın demişler. Veloso'yu Premier Lig'e yolladık. on sekiz milyona alıp sekiz milyona satıp zarar ettik gibi duruyor ama sonraki satıştan yüzde ellisi var. Orada patlama yaparsa bize güzel paralar kazandırır. Kendisini bir türlü kullanamadık vallahi, ona üzülüyorum. Takımımızın belki de en önemli üç oyuncusu üç Arjantinli ise Şampiyonlar Ligi'nin en önemli maçında yoklar. Sebebi de Arjantin U yirmi üçte kampta olmaları. Bu fikstürü kim düzenlediyse çok büyük eyyam yapmış yani, hakkımızı yemiş. Maçtayız. Milan deplasmanı. Şanımızdandır deyip yine duran toptan, hava topundan maçın başında golümüzü yiyoruz. Şaşırtıcı şekilde bu sefer iptal ediliyor. Milan yine tehlike yaratıyor yan ağlarda. Golü yiyeceğiz çok belli. Reinders soldan üstümüze geliyor. Köşeye vuruyor. bir sıfır. Gyökeres de bir tane yazıyor. Maç iki sıfır oluyor. İkinci yarıdayız. Sağdan çok iyi geliyoruz. Taner içeri çeviriyor. Onur iyi vuruyor da kaleci parmaklarının ucuyla çeliyor. Milan seri geliyor. Yerden kesiyorlar. Phillips son anda ayak koyuyor. Leao çeviriyor. Kolo Muani vuruyor. üç sıfır. Ben de izliyorum seyirci gibi, yapacak bir şey yok yani. Gyökeres geliyor. Vuruyor. dört sıfır.
Maçtaki tek ve ilk tehlikemiz Göktuğ Faryas'a atıyor. Faryas da dışarı atıyor. Tamam, kazanmak zordu ama bu kadar kötü oynamak kabul edilemez bence. Full rotasyonlu kadromuza Başakşehir'e deplasmanda altı attık. Şampiyonlar Ligi'nde Roma'yı konuk edeceğiz. Kesinlikle kazanmamız gereken bir maç çünkü tam yirmi dördüncü sıradayız. Ama yine Arjantinler yok. Ben bu üç lavuğa toplam on altı milyon euro para verdim. Bu on altı milyon euroyu en önemli maçlarda oynamasınlar diye mi verdim yani? Başlarım milli takımımıza da Arjantin'imize de U yirmi üçümüze de. Neyse maçtayız. Galibiyet şart. Baskılı başlıyoruz. Solda Diouf son çizgiye iniyor. İçeri çevirdiği top kaleye yöneliyor. Son anda korner. Kornerdeyiz. Faryas ön direkte Tunağan'a kesiyor ve Tunağan golü atıyor. bir sıfır öndeyiz. Soldan Can'la geliyoruz. Can Diouf'a veriyor. Diouf arka direkte Atanasov'a veriyor. Atanasov güzel vuruyor ama Svilar inanılmaz çıkarıyor. Devamında ön olan baskısıyla topu kapıyoruz ama kaleci alıyor. Can kesiyor bu sefer. Ön direkte Alvaro vuruyor. Direkten out'a çıkıyor. İkinci yarıdayız. Roma çok büyük hata yapıyor. İyi vuruyoruz ama korner. Can ön direğe kesiyor. Alvaro vuruyor. Az farklı out. Roma ilk kez geliyor. Yaydan şutu çekiyorlar ve top ağlarımızda. Roma maçtaki <laughs> ikinci pozisyonunda da golü buluyor. Şaka gibi. Korner kullanıyoruz. Depu'yu itiyorlar, penaltı. Penaltıyı kazanan Depu topun başında rakipten öncünü çıkarıyor. Kornerden tehlike yaratıyoruz. Direkten out. Roma kalemize, hatta bizim yarı sahamıza üçüncü kez geçiyor. Ve onunla da üçüncü golü atıyorlar. Kornerden tehlike yaratıyoruz. Kalecileri yine çok iyi çıkarıyor. Yani bir şey denmez buna, denemez. Oyunun momentumunu yenemedik. Çünkü dört elli bir X G'ye karşı sıfır yetmiş sekiz X G futbol realitesinde bir olay değil. Gerçek hayatta da adamlar otuz şut çekiyor, rakip iki şut çekiyor, maçı bir sıfır kazanıyor falan ama bu öyle bir şey değil. yetmiş altı dakika rakip yarı alanımıza geçemedi Roma. yetmiş altıdan sonra üç kere geçtiler ve ne hikmetse üçü de gol oldu. Kalecileri de en az üç dört tane yüzde yüz birlik pozisyon çıkardı. Yani şu ısı haritası her şeyi açıklıyor zaten. Adamların en yoğun olduğu bölge kendi yarı alanındaki kanat ve kale önü. Neyse yapacak bir şey yok. Elenmemize üzülmüyorum da oyunun momentumunu yenemememiz, momentumuna bu şekilde kaybetmeye üzülüyorum. Oyunun zevkine birazcık piç ediyor. dört buçuk X G yapmışız doksan dakika boyu. Rakip sıfır yetmiş yapmış. Yani kaç yapmamız lazım momentumu yenmek için? on beş X G mi yapacağız? yirmi üçüncü hafta Trabzon'la karşılaşacağız. Ocak ayı boyunca tam yedi maça çıktık ve bir tanesinde bile tam kadro değildik. Bu saçma sapan U yirmi üç turnuvası mahvetti bizi. İlk defa tam kadro oynayacağız. Maçtayız. İki Arjantin'imiz Gay ve Prestianni golü atıyor. Bu sekansı Roma maçında, Milan maçında görmek istiyorduk. Göremediğimiz için elendik zaten. Çok güzel paslaşıp oyunu kuruyoruz. Soldan içeri Onur'a aktarıyoruz. Onur yazıyor ama offside'tir yine. Hayret, öğrendi artık offside'a düşmemeyi. Yani Muhammed Çam bence bunu yapabilecek kapasitede bir oyuncu değil ama oluyor işte. Tüm Çorum kadrosunu çalımlayıp şutunu çekiyor. Korner. Ve şansa bakın ki o kornerde top savunmamızın götüne başına çarparak gol oluyor. Diğer beklediğimiz gol de kornerden geliyor. Teşekkürler Football Manager. Üçü de yiyoruz ama şaşırmaya gerek yok. Tabii ki yiyeceğiz. Yani istersek her şeye yirmi olan on bir adam koyalım. Yine de kaybedecektik bu maçı. Çünkü Football Manager ne yazık ki momentum köpeği bir oyun. Alternatifimiz yok. Oynuyoruz mecburen. üç tane tertemiz duran top golüyle maçı kazandırdı rakibi. Sonrasında beş maça çıktık. Antalya iki sıfırla, Gaziantep deplasmanda beş iki ile, Kupada Derince Spor'u üç birle, Ligde Ankara Gücü'nü üç sıfırla, son haftada da Kasımpaşa'yı deplasmanda iki sıfırla geçsek de tüm maçları kazanarak ligde sıralama düşen tek takım olduk. Tarihe geçtik. yirmi sekizinci maçımızda Galatasaray'ı konuk edeceğiz.
Eğer küçük de olsa şampiyonluk iddiamızı sürdürmek istiyorsak kazanmamız şart. Ama bizim burada alacağımız bir galibiyet bizden çok Fener ve Beşiktaş'a yarayacak. İki ucu boklu değnek bir maç anlayacağınız. Maçtayız ama Galatasaray'ın kalecisi bu. Görün istedim. Birazdan panter falan kesilirse bana hak verirsiniz. İlk atak Galatasaray'dan geliyor. Salah'ı yerden vuruyor. Out. Tehlikeli yerden free kick kullanacağız. Can topun başında ve çok şükür bir oyuncumuz artık free kick'ten gol atıyor. Basmaya devam ediyoruz. Diouf soldan şansını deniyor. Az farklı out. Maç bitiyor. Çok iğrenç bir maçtı ama en azından üç puanla döndük. Next Gen iki bin yirmi sekizde dört tane Çorum Futbol Kulübü oyuncusu var. yirmi dokuzuncu maçımızda Eyüp'ü deplasmanda düşüyoruz. Galatasaray puan kaybetmiş. Fenerbahçe'de comeback atmış. Puan durumu da çok karışık. Beşiktaş ligin gizli lideri. Bir maçı eksik. Kazanırlarsa ikisinde yetmiş birle birinci oluyorlar. Bizim de bir maçımız eksik. Tüm takımlar bütün maçlarını kazanırsa ve otuza sabitlerse bizim altmış altı puanımız oluyor. Beşiktaş'ın yetmiş bir oluyor. Biz yine dörtte kalıyoruz. Çok karışık. Kupa yarı finalinde Galatasaray'la karşılaşıyoruz. Artık bir kupa kazanmamız gerekiyor. Yani şart oldu. Kaç sezon oldu. Maçtayız. İlk atak Galatasaray'dan geliyor. Yandan out. İlk yarı başka hiçbir şey olmuyor. İkinci yarıdayız. Mükemmel paslaşıyoruz. Tek toplarla Farias'ı buluşturuyoruz ve harika bir takım golü atıyoruz. Ama illa yiyeceğiz. Soldan Rıdvan'ın ortasında Sara vuruyor. bir bir. doksan dakika toplam üç pozisyonla bitiyor. Uzatmalardayız. Uzatmalarda ilk tehlike bizden geliyor. Korner. yüz yirminci dakikadayız. Son atak. Çok kritik yerden free kick kazandık. Penaltılarda gitmemesi lazım. Penaltı fobimiz var. Gudmundsson topun başında vuruyor ve mükemmel bir gol atıyor. Son dakikada çok güzel golle turlamak ayrı keyifli. Altay'a da maçı satmadığı için teşekkür ediyoruz. Ligde otuzuncu maçımızı Rize'yi dörtlüyoruz. Galatasaray'la puan farkını dörde indiriyoruz. otuz birinci hafta deplasmanda Pendik'e altı atıyoruz. Onur da sakattı dört beş haftadır. Dönüşü hat-trick'le yaptı. Bu arada üst üste galip gelme rekorunu da kırmışız. Ligin kaderini doğrudan zuhur edecek karşılaşmadayız. Evimizde Beşiktaş'ı ağırlayacağız. Şu an lig lideri onlar. Eğer üç puan alırsak puan eşitliyor ve Beşiktaş'ı altımıza alıyoruz. Aynı anda Galatasaray ve Fener de puan kaybederse lig lideri oluyoruz. İkisi de etmezlerse otuz ikinci haftayı lider gelen Beşiktaş otuz ikinci haftanın sonunda dördüncü olacak. Çok güzel bir hafta. Kaosu severiz. Maçtayız. İlk atak bizden geliyor. Alvaro iki metrelik boyuna rağmen dribling yapıyor. Güzel de vuruyor. Berke çeliyor. İçeri kesiyoruz. Kesiyoruz da Farias çok kötü vuruyor. Beşiktaş çok tehlikeli geliyor ama Phillips hayati bir müdahale yapıyor. Diouf soldan yardırırken bekini takip eden Rashica çift alıyor ve atılıyor. İşimize çok yarayacak bu. İkinci yarıdayız. Rakibimiz on kişi ve saldırıyoruz. İçeri çevrilen topu Farias tamamlıyor. bir sıfır öndeyiz. Dilaver'e mükemmel pas geliyor. Dilaver karşı karşıya hata yapmıyor. Ama hakem golü iptal ediyor. Ve bu kısır maçı zor da olsa bir sıfır kazanarak zirveyle farkı bire kadar düşürüyoruz. otuz üçüncü haftadayız. Konya deplasmana çıkacağız. Fener bizden önce oynamış ve kazanmış. Galatasaray Rize deplasmanına çıkarken Beşiktaş Ankara Gücü'nü konuk edecek. üç takım da hata yapmadan otuz üçüncü haftayı bitiriyor. Bu arada Beşiktaş konferans liginde yarı finale çıkmış ve ilk maçta Lazio iki sıfırla geçmiş. Finale çıkacak gibi duruyorlar. Onun haricinde kupada da yarı finaldeler ama burada Ordu Spor da gelmiş. Onlar bayağı sürpriz yapmışlar. İkinci ligden yarı finale kadar çıkmaları büyük iş. otuz dördüncü hafta Göztepe'yi konuk ediyoruz. Galatasaray'da Pendik'i konuk ediyor.
Fener'de Beşiktaş yarın oynayacak ve yine iki takım da hata yapmıyor. Ama Fenerbahçe Trabzon deplasmanında hata yapıyor. Ulu Trabzon'un yine bize son dakika kıyağını geçti. otuz beşinci haftadayız. Samsun deplasmana çıkacağız. Fener Antalya'yı konuk edecek. Galatasaray'da Beşiktaş yarın birbiriyle oynayacak. Maçta hata yapmıyoruz ve maç fazlasıyla liderlik koltuğuna oturuyoruz. Ve Beşiktaş Galatasaray maçında tribünde olacağız. Bugünlük kanımız sarı kırmızı değil, kırmızı siyah değil, siyah beyaz akacak. Beşiktaş'ın ikili averajda önündeyiz. Eğer puan veya puanlar alırlarsa şampiyonluğun net favorisi biz oluyoruz. İlk tehlike Beşiktaş'tan geliyor. Çok güzel yerden frikik kullanacaklar. Castro muhteşem bir gol atıyor. Aferin. Galatasaray çok tehlikeli geliyor. Kale önünde Barış'ın şutunu Berke çıkarıyor. İlk yarı böyle bitiyor. Tam istediğimiz gibi. Görüntüler ikinci yarıdan. Beşiktaş tehlikeli geliyor ve Arroyo golü atıyor. iki sıfır şampiyonluğa doğru gidiyoruz. Beşiktaş bir tehlike daha yaratıyor. Üstten out. Galatasaray golü arıyor. Torreira uzaktan deniyor. Aferin Berke. Ve maç bitiyor. Bize geçen sezon altı atan Beşiktaş bu sefer iyiliğini yapıyor. Son haftaya girerken şampiyonluğun favorisi biziz. Bu arada Dominguez denen lavuğu manşet yapıp beni D şeklinde belirtmeleri çok kalbimi kırdı. Beşiktaş ve Kenan Koçak'la gerçekten iyi iş çıkarmışlar. Yarıştıkları üç kulvarın üçünde de finale kadar kaldılar. Konferans Ligi'nde finalde Newcastle'la, ligde finalde bizimle, kupada da Orduspor'u yenerlerse finalde yine bizimle oynayacaklar. Arjantin çetesine bir yeni kişi daha eklendi. F M'de belki de hiç almadığım ama her gördüğümde vay amına koyayım dediğim Mastantuono'yu sanırım ilk kez takımıma aldım. Bu profile on beş buçuk bedavaydı. Havada kaptık direkt. Nerede nasıl oynatacağız bilmiyorum ama bulacağız bir yolunu. Ve final haftasındayız. Dünyanın merkezini Türkiye'nin en büyüğü yapmaya sadece doksan dakika uzaklıktayız. Şehrin merkezine, yani aslında dünyanın merkezine stada gelemeyenler için, bilet bulamayanlar için dev ekranlar kuruldu. Tüm Çorum bu maçı takip edecek. Tarihimizin şimdilik en önemli doksan dakikası başladı. Ama ilk atak Bodrum'dan geliyor. Kaç sezon önce biz onlara maç satmıştık. Onlar satmıyor. Gökdeniz aşırtıyor. Altay rahat tutuyor. Sonrasında biz de tehlike yaratsak da sonuç yok. Can kesiyor. Kafayı vuruyoruz. Top çizgi üstünde kalıyor sonra da direkt inanılmaz bir pozisyon. Kaleci kale vuruşunu topa abanıyor. Emir sektiriyor ve top ağlarımıza. İkinci yarıdayız. dört bir beşe döndük ve direkt sonucunu verdi. Faryas'la skoru eşitliyoruz. Aradaki fırçalamam da işe yaradı tabii ki devre arasında. Ama Bodrum geliyor. İhsan denilen çocuk hayatı boyunca bir daha atamayacağı vücut çalımını atıyor. İçeri çeviriyor. Top ağlarımıza iki bir. Onur inanılmaz bir pas atıyor. Faryas sektiriyor ama Andrea affetmiyor. iki iki yaptık. Basmamız lazım. Son dakikalar. Dakika seksen altı. Golü bulmamız lazım. Çorum'u yüzüstü bırakamayız. Prestianni son çizgiye iniyor. Yerden sert kesiyor ve Bulgarımız boş kaleye tamamlıyor. Geri dönüyoruz. üç iki. Onur Faryas'a güzel atıyor. Faryas vuruyor, yandan out. Artı beş verdi ama biz gole doymadık. Artı üçteyiz. Arka direğe kesiyoruz. Arka direkte Atanasov da arka direğe atıyor. Orada da Onur var. Onur golü atarak artık şampiyonluğumuzu tescilliyor. Ve iki bin yirmi yedi yirmi sekiz Süper Lig şampiyonu Çorum oluyor. Kariyerimizin beşinci sezonunda son maçta çok zorlansak da tüm Çorum'u mutlu etmeyi başarıyoruz. yirmi yedinci hafta liderin on iki puan gerisindeydik ama sezon sonu şampiyon olmayı başardık. Böylelikle Galatasaray'ın hegemonyasını da yıkmış olduk. Tüm Çorum halkı da beni bağrına bastı. Teşekkür ederim her şey için. Bu daha başlangıç.
Bizim hedefimiz en büyüğü. Yüzüne bakmadığımız, ötelediğimiz, tükürdüğümüz Berkay benim yaklaşımımı övmüş. Evlat kontenjanından kariyer sonuna kadar bizimle olmaya hak kazandım Berkay Arı. Tebrik ederim. Burada Süper Lig şampiyonluğundan sekiz nokta yetmiş dört milyon euro kazanıp oyunculara ve teknik heyete dokuz milyon euro dağıtmışız. Mali yönetim deyince de biz. Beşiktaş'ta penaltılarla Newcastle'ı yenerek konferans ligini kazanmış. üç gün sonra da biz de kupa finalinde karşılaşacaklar. Tebrik ediyoruz kendilerini. Bu sezon bizim işimize çok yaradılar. Geçen sezon finalde Fenerbahçe'yi kaybetmiştik. Bu sezon Türkiye Kupası'nı alıp duble yapmak istiyoruz. Finaldeyiz. İlk atak Beşiktaş'tan geliyor. Kornerin devamında Arroyo yerden vuruyor ve daha dokuzuncu dakikada geriye düşüyoruz. Beşiktaş yine tehlike yaratıyor. Arroyo vuruyor. Out. Arroyo'yu tutamıyoruz. Soldan driblingle içeri giriyor ve yine top ağlarımızda. Sonunda rakip yarı alandayız. Diouf çeviriyor. Farias vuruyor. Direkten out'a gidiyor. İkinci yarıdayız. Beşiktaş garip bir pozisyon yakalıyor. Altay son anda çıkarıyor. Maçta hiç varlık gösteremiyoruz. Böyle yalandan bir pozisyonumuz daha oluyor ve maç bitiyor. Kupa finali zevksiz ve kötü geçti, farkındayım. Biraz satır şikesi gibi oldu ama hak etmedik. Neyse, sezonun geneline baktığımızda sezonun sonunda ipi göğüsledik. Ligin en iyi averajına sahip takımıyız. Ama lig gerçekten çok güzel bir lig. Son hafta birincilikten dördüncülüğe düşme ihtimalimiz vardı. İkili averajla şampiyon olduk. Ülke puanında tavan yapmış. İlk üç direkt Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Dördüncü ön eleme oynuyor. Eğer Galatasaray'da kalırsa lig etabını dört takımla Şampiyonlar Ligi'nde olacağız. Şampiyonlar bence maalesef tamamen momentum yüzünden lig etabında elendik. Genel oyuncu performanslarımız bu şekilde. En golcü oyuncumuz Onur'umuz. otuz yedi maçta yirmi altı golle vasattı. İkinci yarı biraz daha toparladı ama önümüzdeki sezon daha net bir sistem oyununda daha farklı şeyler bekleyeceğiz. Öte yandan Farias da gayet iyiydi. O da yirmi altı gol atmayı başardı. Prestianni on üç tane atarken yedek oyuncumuz Atanasov da on iki tane yazdı. Gudmundsson da çift tane yapmayı başardı. Asiste ise lider Gudmundsson double double yaptı. Onun en yakın takipçisi on bir asiste Göktuğ ve Farias. Farias da double double yaptı. O güzel oldu. Sol bekimiz Diouf da çift tane yapmayı başardı. Bu sezonu iyi kötü bir şekilde bitirdik. Şampiyon olduk, orası güzel ama Avrupa ve taktik performansımızı arttırmamız şart. altıncı sezonda Mastantuono da gelecek ve taktiği artık tamamen rayına oturtmamız gerekiyor. Bu arada onu aldığıma da sonradan çok pişman oldum. Çok gereksiz bir hamle oldu. Neyse, önümüzdeki sezon görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.